Bütün Türk siyasetine seslenerek söyleyeyim. Birinci şart, Türkiye'de bütünleşik bir muhalefet olmadan hiçbir yere varılamaz. Ama bu bütünleşik muhalefet önceki dönemdeki altılı masa hikayesi gibi bir hikaye olmayacak. O bir kandırmaca. Dolayısıyla bütünleşik muhalefet dediğim zaman akla sakın bu gelmesin. Cumhuriyetin değerlerinin, kurucu unsurların tekrar devreye alınmasının, yasama, yürütme, yargı erklerinin bağımsız ve alakasız bir şekilde yürüyebildiği bir parlamento sisteminin geri getirilebildiği bir Türkiye için, hukuk ve adaletin tesisi için amasız fakatsız bir bütünleşik muhalefet. Eğer bu olmazsa bilin ki muhalefet diye gördüğünüz insanlar aslında muhalefet değildir. Başka hiçbir sebep bu bütünleşik muhalefetin önüne geçemez. Yani MHP ile DEM oturabiliyor. Bundan 1,5-2 sene önce btp ile adam oturamadı. <laughs> Ya bu size inandırıcı geliyor mu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Tiyatronun daniskasıdır. Bunlar bilerek yapılmıştır. Çok net. Yarın yine bu tablo ortaya çıkarsa bilin, bakın tekrar altını çiziyorum. Muhalefet dedikleriniz iktidarın koltuk değneğidir. Bu ortaya çıkar. Başka bir tablo ortaya çıktı. Yönetimler değişti, düşünceler değişti ise o zaman o bütünleşik muhalefet kurulur. Amasız fakatsız kurulur. Ben ülke elden gidiyor demek istemiyorum ama şu gidiyor elden, bunun farkındayım. Bizim demokrasimiz alışkın olduğumuz derecede bizde kalmayacak, elimizden gidiyor. Ve yönetenler elimizden gizlice almıyorlar bunu. Göstere göstere, açık açık. Bunu da biz görelim istiyorlar. Dolayısıyla eğer bu gitmesin istiyorsanız bu olacak. Eğer olmuyorsa bakın net söylüyorum, dakikayı da kaydedin, bu çıkar. Yaşanır bu ülkede.